Pars, yemek yiyoruz. Masamızı rahat bırakır mısın? Burnunu masamızdan çeker misin oğlum? Pars yapma. Ben sana yemek veriyorum, gider misin? Başkasına bakma, bana bak. Kimse sana yemek vermeyecek. Dokunuyor oğlum, dokunuyor. Hadi burnunu çekmesin. Oğlum. Oğlum. Yok yok yok. Yok. Ağlama ağlama. Gözleri mi doldu, bir şey oldu? Abartıyorsun Pars. Duygu sömürüsü yapma, biz sana yemek veriyoruz. Hayır. Sofra başındayız, bağırma. Titriyor şimdi. Pars lütfen gider misin? Yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar Pars'a bu yemekler... <laughs> Pars ne yapıyorsun? Tamam tamam. Pars kafanı oradan çıkartır mısın? Pars yemek yiyeceğiz. Lütfen masayı bırakır mısın? Ya Pars ne yapıyorsun? Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Sen peynir mi yemek istiyorsun? Tamam tamam. Gel hadi yanıma gel. Tamam. Oy oy kıyamam tamam ama dokunuyor oğlum yoksa. Biz senden esirgiyor muyuz? Yok. Pars sıkışacak kalacaksın ya. Hadi tamam gel. Gel tamam hadi bir peynir vereceğim sana. Gel oğlum gel hadi gel. Oy annesinin oğlu. Gel hadi gel. <laughs> Parsi. Gel hadi gel. Parsi. Al tamam. Al bu peyniri hak ettin. Al al al. Afiyet olsun. Afiyet olsun oğlum. Bir peynir daha geliyor. Masadaki diğer üyelerden Pars'a bir peynir daha. Al bakalım. Bir daha öyle ağlama tamam mı? Daha da vermeyin ya. Dokunuyor sonra. Pars hadi. Yine duygu sömürüsüyle kaptım bir şeyleri. Ama daha da yok. Bize peynir kalmadı. <laughs> Al Pars. Tamam al, afiyet olsun.